Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar ve merhaba arkadaşlar. Bizler Mlp Prenses Goldli kanalından Diamond Mint, Honey Race ve Twilight'ız. Arkadaşlar bugün çok mutluyuz. Çünkü bugün yine bir ponimiz daha oldu. Bu bizim 15. ponilerimiz arkadaşlar. Biraz az biliyorum ama biliyorsunuz babam bana zorla pony alıyor. Çünkü çok oynuyorum. İstemiyor. Geceleri de saat 12 gibi falan oynuyorum. Annem bile uyuyamıyor. Bu yüzden babam bana pony almıyor. Arkadaşlar çok güzel bir pony. Bunu bana arkadaşım verdi bu arada. Ben ayrı bir paket yaptım. İkisi de çok tatlı arkadaşlar. Ay, çok tatlılar. Arkadaşlar acayip tatlılar. Oynaması da çok güzel. Çok güzeller. Ama acayip tatlılar. Wow. Çok mutluyuz çünkü acayip tatlılar. 15. ponilerimiz. Wow. <laughs> Çok mutluyuz arkadaşlar. Yine çok güzel ponilerimiz oldu. 12 tane ponimiz vardı. Bir dakika, 13 mü neydi? 12. Ha pardon, 12 pony. 15 ediyor. 2 ponim daha oldu. 15 pony. Wow. Çok mutluyuz. Evet. Hem de nasıl mutluyuz. Wow. Evet. Çok mutluyuz arkadaşlar. Evet. Acayip mutluyuz. Evet, hemen açıyoruz. Daha doğrusu gösteriyoruz. İşte bu pony çok güzel arkadaşlar. Ben içini açtım. Bir dakika, makas alayım. İşte makasımız da burada. Arkadaşlar bu pony çok tatlı. Paketi zorla yaptım bu arada. İki pony zor sığdı çünkü arkadaşlar. Biz işte arkadaşlar artık ponimizi açalım. Biz çekilelim şöyle kenara. Tuvalet gelin. Tamam. Ve onun ismi Twilight, yanlış söyledim arkadaşlar. Hemen açıyoruz makasımızla. Dev makas. Ve bu paketi yapmak biraz zor oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim. Wow. Arkadaşlar çok zor. Şu bantları mı kessem de ne yapacağım? Çok zor arkadaşlar da. Ve arkadaşlar o filmleri çeken kişilerin 2-3 kişisi bizim sınıfta arkadaşlar.
MLP hayranlarından genellikleri ve kanal oluşturan kişiler 2-3 kişi bizim sınıfta. Mesela MLP Jane'in bizim sınıfta. Şaban Şen, babasının ismi Şaban Şen'di. Bizim sınıfta ama gerçek ismi Nihal. Sonra arkadaşlar başka şu an aklıma gelenler buydu da başka bilmiyorum yani. Arkadaşlar açmak üzereyim. Açıldı. Ama son bir kesmeyle her şey daha kolay olacaktır. Arkadaşlar çıkıyor, çıkıyor. İşte Blind Bag. Blind Bag elliyorum. Blind Bag. İlk defa bir Blind Bag'im oldu arkadaşlar. Çok mutluyum. Woohoo. Sonracığıma diğer pony'yi de merak ettim arkadaşlar açıkçası. Wow. Bu da dergiden çıkan ponilerden Prenses Celestia. Maalesef bunun kuyruğu kopmuş arkadaşlar. İkisi de çok tatlı. Arkadaşlar çok güzel ve tatlılar. Wow. Evet. Wow. Wow. Bunu ben almayı düşünüyordum zaten arkadaşlar, Prenses Celestia'yı. Ne yapayım artık, kendi paramı harcamama bile gerek kalmadı. Woohoo! Ben ona bu arada bir tane cici bici verdim. O cici bici biriktiriyor. Ben de pony biriktiriyorum. O da bana bunu verdi. Kankam Nihal. Sonra bir de sınıf arkadaşım MLP Ceylin bana bunu verdi. İkisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Evet. Benim bir tane daha Applejack'im vardı zaten arkadaşlar. Hemen onu da bulayım. Ha, burada. Applejack, Applejack. Benim böyle bir tane daha Applejack'im vardı. Bir tane daha Applejack'im oldu. Wow. Arkadaşlar benim bir tane daha Celestia'm vardı. Bir de bir dakika, o nerede? Oğlum. Bu arkadaşlar ben biraz boyadım bunu. Şu altları falan boyalı. Ama merak etmeyin, ben poninin hepsini boyayacağım. Bir de şu parçası var. Şunlarla birlikte çöpe atarım artık. Evet. İşte ben bu poninin tamamını zaten maviye boyayacağım. Luna yapacağım. Ve arkadaşlar Luna mavi miydi ben hatırlamıyorum. Eğer mavi bilenler yorumlara yazsın. Bu poniyi ben boyadığımda zaten tanıtımını çekiyorum. Çok güzel poniler arkadaşlar. Ve iki tane Celestia'm, iki tane Applejack'im. Oh, pardon.
İki tane de Pinkim oldu. Woohoo. <laughs> Çok mutluyum. Hemen göstereyim Pinkilerimizi de. İşte birinci. En ilk önce aldığım Pinky ve sonra aldığım Pinky. Arkadaşlar bir sene 15 pony. Ve lütfen abone olun arkadaşlar. Evet, abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi hiçbir zaman unutmayın. Woohoo! Unutmayın. Çok daha fazlası var. Onu duydunuz. Kanalda çok daha fazlası var. Gidelim tatlım. Tamam. Gel tatlım. Gel. Allah. Bekle, ben de geleceğim. Ana. Görüşürüz.